Hayal edin, kış için sakladığınız tüm yiyecekler kaybolmuş. Ne yapardınız? İşte Sincap Puki'nin hikayesi tam da böyle başlıyor. Ama bu sadece bir arayış değil. Aynı zamanda dostluk ve paylaşmanın gücünü keşfettiği bir macera. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fındıklarını Arayan Sincap kitabını anlatacağım. Bu hikaye çocuklara hem eğlenceli bir macera sunuyor hem de önemli bir mesaj veriyor. Zor zamanlarda dostluk her şeyden daha değerli. Hadi Puki'nin hikayesine yakından bakalım. Sincap Puki kış için hazırladığı fındıklarını sakladığı yerde bulamıyor ve panikliyor. Yardım için en yakın dostu Baykuş Şuşu'ya koşuyor. Şuşu Puki'yi sakinleştiriyor ve birlikte fındıklarını aramaya başlıyorlar. İlk durakları ağaçta yaşayan komşuları Bay Tak Tak. Puki'ye ormanda fındıkları bulabileceklerini söylüyor. Ormana gidiyorlar ama orada sadece meşe palamutları var. Peki ya fındıklar nerede? Sonrasında güvercin teyzeyi ziyaret ediyorlar. Güvercin teyze onları tarlalara götürüyor. Ama yine de sonuç aynı. Tek bir fındık bile bulamıyorlar. Kurbağa Kurbi ile göl kenarına gidiyor. Köstebek Köstü ile yerin altına iniyorlar. Ancak ne yazık ki sonuç yine hüsran. Puki çok üzgün. Ama işin sonunda dostlarının bir sürprizi var. Arkadaşları Puki'ye yardım etmek için kendi yiyeceklerini paylaşarak ona kışı atlatması için destek oluyorlar. Puki bu olay sayesinde sadece fındıkları değil, dostluğun ve paylaşmanın önemini de keşfediyor. Kitapta en sevdiğim şeylerden bir tanesi de bütün arkadaşlarıyla gittikleri yerlerde hep birer tane fındık saklı. Çocuklara bu fındığı bulmasını söylüyorsunuz. Bu da güzel bir eğlence oluyor. Eğer siz de bu tür sıcak ve öğretici hikayeleri seviyorsanız Fındıklarını Arayan Sincap kitabını mutlaka çocuklarınız için değerlendirin. Bu hikaye hem eğlenceli hem de ders dolu bir yolculuk. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.